Merhabalar. Şu anda sahada yeni aldığımız sevindirici bir haberle sizi buluşturmak istiyoruz. Bir ekipmanın sıcaklığını ciddi manada düşürdük. Zaten sıcaklığı çok kritikti diye ekipmana müdahale yapmak zorunda kaldık. Yani müdahale planı oluşturmak zorunda kaldık. Ve ekipmanın sıcaklığını ciddi manada düşürdük. Şimdi size ekipmanı göstereyim. Sosyal medyadan takip edenler vesaire bilirler zaten. Bu durumu görmüşlerdir. İnanılmaz derecede ısınan bir ekipmandı. Yaklaşık seksen derecelere, doksan derecelere çıkan bir yağ sıcaklığı vardı. Biz bunu sistemsel olduğunu tespit ettik. Yağla çözmeye çalıştık. En sonunda sistemsel olarak da çözdük. Eşanjörde bazı değişiklikler yapıldı ve gerçekten sıcaklığı düşürdük. Eski sıcaklığı göstereyim size. Bu bizim eski sıcaklıklarımız. Ekipmandan aldığımız noktalar seksen bir derece, seksen beş derece. Örneğin spot bir, yani burası seksen bir dereceymiş. Spot iki, yani burası gördüğünüz ekipmanın bu tarafı, şu ekipman. Ekipmanın burası seksen beş dereceye kadar çıkmış. kırk altı viskozite hidrolik yağ vardı içinde. Bizim gördüğümüz taraftan olanı açalım. Şu anda bizim bakış açımızla bakıyoruz. Burada gördüğünüz gibi spot bir seksen derece, spot iki burası gördüğünüz gibi doksan beş derecelere kadar çıkmış yağ sıcaklığı. Spot üç seksen altı derece. <clears throat> Spot dört, yani ekipmanın burası seksen sekiz dereceye kadar çıkmış. Şöyle gezdirelim. Örneğin şuraya bakalım. Spot bir seksen beş dereceye kadar çıkmış. Şöyle gezdiriyorum. Sıcaklığı takip edin. Gördüğünüz gibi ekipman bayağı bir sıcaktı. Hangi tarihte aldığımıza bakalım.
Gördüğünüz gibi Mart'ın onunda aldığımız ölçüm ve şimdi aldığımız ölçümlere. Şimdi dilerseniz beraber sizinle beraber ölçümü alalım. Termalin açılmasını bekliyorum. Termal açıldıktan sonra ölçümü alacağım. Şu anda ekran kaydını alıyordur umarım. Hemen filer uygulamamıza giriyoruz. Kalibre edelim. Ardından sıcaklığa beraber sizinle bakalım. Gördüğünüz gibi otuz yedi derecelere kadar düşmüş sıcaklık. otuz altı, otuz yedi derece, otuz sekiz derece, otuz iki derece, kırk derece. Buralar seksen küsür dereceydi. Şu anda bu kadar düşmüş sıcaklık. doksan beş derece olan yer şu anda kırk derece civarında. kırk bir derece. Sıcaklıkları görüyorsunuz. Ne kadar fark olduğunu görüyorsunuz. Ekipman yaklaşık dört saattir çalışıyor. Kapağını da tekrar açtım. En sıcak bölgelerine bakalım. Şu anda en sıcak motoru gösteriyor. O da elli derece. Yani ekipmanın en sıcak bölgesi motor olarak gözüküyor. Tam da istediğimiz sıcaklıklarda ekipman çalışıyor. Bildiğiniz gibi hidrolik yağın en verimli olduğu sıcaklık kırk santigrat dereceydi. Ve kırk santigrat derecede gördüğünüz gibi ekipman çalışıyor. Gayet başarılı.
Güzel bir iş yaptık. Noktayı tespit ettik, termalle tespit ettik. Yapacağımız aksiyonları belirledik ve aksiyonu aldık. Gerçekten güzel bir şekilde sıcaklığı düşürdük. Tekrar göstereyim size eski sıcaklıklarını, kaç derece olduğunu. Bu eski sıcaklığı, az önce baktığımız tankın eski sıcaklığı, eskiden aldığımız ölçümler. Şöyle yuvarlağın içini takip edebilirsiniz. Maksimum minimum sıcaklıkları gösteriyor. seksen beş derece, seksen iki derece. Kırmızı olan en sıcak yer, mavi olan en soğuk yeri gösteriyor ve maksimum minimum diye hemen şurada belirtiyor. Yani motorun sıcaklığı bile kaçmış ona bakalım. Motor kırk üç kırk dört. Gene aynı sıcaklıklardaymış motor ama yağ gerçekten inanılmaz ısınıyormuş. onuncu ayda aldığımız şey şu anda otuz bir Mart Çarşamba. Yani yirmi gün sonra aldığımız ölçümler. Başarılı bir çalışma oldu gerçekten. Çok memnunuz. Bunun gibi çalışmaları sahada yakaladığım zaman böyle canlı yayınlar yapacağım. Bu canlı yayınlarda yaptığımız çalışmalarda yaptığımız iyileştirmeleri, e, siz de anı, yani yaşadığımız an bizim heyecanımızı paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.